Ramazanda kas kaybı çoğu kişinin çok korktuğu bir konu. Hatta birçok kişi bu sebepten dolayı oruç tutmaktan çekinebiliyor. Gelin birlikte bilimin ışığında bakalım kas kaybeder miyiz? iki bin on altı yılında yayımlanan bu çalışmada Ramazan'ın birinci gününde ve yirmi sekizinci gününde denekler bel, kalça, iç bacak oranları antropometrik ölçümleri alınmış. Gaia üç yüz elli dokuz cihazında da yağ oranları ve kas kütleleri, su kütleleri ciddi bir şekilde diyetisyenler ve beslenme uzmanları tarafından incelenmiştir. yirmi sekizinci günün sonundaki ölçümlere baktığımızda kiloları, yağ oranları, B M I'ları, vücuttaki su seviyeleri ve mineralleri düşmüştür. Fakat herhangi bir şekilde kas kaybı yaşamamışlardır. Yaşadığınız yerin iklim koşulları da doğrudan etki etmektedir. Eğer çok sıcak bir iklimde yaşıyorsanız mutlaka su tüketiminiz çok önemli. Doğru antrenman ve doğru beslenme ile birlikte Ramazan'da kas